Chicago'ya gidiyoruz.
Ama aynı zamanda örgü. Örgü mü oluyor? Ne bu? Ne örüyorsun? Kız mı?
Evet. Ama sayı sayıyorum şu an.
Sayı sayıyorsun. O yüzden kafanı karıştırmak lazım. <laughs> 82, 88, 97, 106.
17.
Tamam.
Öyle arkasında bir çanta, önünde bir çanta bak. Şu kadar sıra var. Acaba yetişebilecek miyiz?
İnşallah.
<laughs> Bir daha söylesene. Hayır, sen görünmüyorsun. Ben Yunus olsam?
Yunus değil ya.
Yunus.
Yosun. <laughs> Yosun yosun.
<laughs> Ben Yosun olsam ne yapardım?
Sabah 6.30 7 kafalar güzel. Ya, üçümüz uçağa binince kafalar güzel.
Ben Yosun olsam beni yine de sever miydin?
Evet, severdim.
Öyle sormayacaksın. Sen de denize girdin, ayağına dolandım, ne yapardın?
<laughs> Ayağına dolandım.
O sudan çıkmazdım.
<laughs> Geldik. Aşkım geldik biliyor musun? Geldik, saate bak. Nail geldik.
Ha? Geldik mi?
Daha sonra.
Dusty roads and evening skies. Tractors hum while the barn owl flies. We lay our blanket by the riverside. Holding your hand, I'm filled with pride.
Altıya geldik. Evet Enes. Enes Odabaş bize neler hazırlamış.
Şimdi reklam olacak ama.
Oo, çok güzel.
Aa, fırında var.
Eline sağlık. Fırında da mı var?
Börek var.
Ya sen var ya bir denesin.
<laughs> Canım sevindin mi?
Çok. Chicago'dayız. Again.
Evet.
Şimdi çok tehlikeli işler çeviriyoruz. Abime Yunus'un doğum gününü kutlayacağız dedik.
Hı hı.
Yunus'a da abimin doğum gününü kutlayacağız dedik.
Evet.
Öyle işte. Çok tehlikeli adamız yani.
Talha, iyi ki doğdun Talha.
Ne demeye çalışıyorsun adam?
Yunus senin de doğum günü fark ettiysen.
Şu küçük odun benim abi.
<laughs> Ne oluyor ya?
Kıskansınlar.
Senin kuman sonuçta.
Bir ayrılır mısınız artık?
13 Ocak.
Doğum gününü bilmiyor ya.
13 ya.
12 diyor.
13 Ocak.
Senin doğum gününü mü?
Evet. 12 Ocak diyor ya.
Niye bilsin ki? Niye bilsin? Niye bilsin?
Onlar yetişkin değil abi daha büyük.
Buzdolabı magneti.
Niye bu kadar sevindin ya buna?
Aa.
Hatırlıyor musun Atlanta?
Evet, Atlanta biliyorumuzdaki. Belki çift gibi çekilmişlerdi fotoğraf.
Gerçekten bu çok özel ve güzel hediye için. Arkadaşına.
Bizim özel aramızda özel bir şey var.
Ağlayabilirsin ya.
Ağladım zaten.
Çantası zaten mükemmel olmuş. Çantaya bayıldım. Bak detay çok önemli.
Neyi?
Aa bak mesela burası güzel.
Eşleştiriyor.
Burayı anladım.
Metafizik
Saatler de hoş.
Sonra burada işte
materyalizmin
Burayı anladın mı?
mesela her birini
malzemelere ne kadar zavallı
Yusuf Emir'in
kendi şeyine
durumda olduğunu
oyuncağını
götürüyor.
göstermek
çözüyoruz şu an.
Mesela
için.
Mesela bununkisi nerede?
Bir insan, affedersiniz, Sena Kızıl'ın atomları bir bebeğin vücut atomlarına yaklaştığında
Sonra burada işte hayvanları öğreniyor.
Gel gel oynayalım biraz biz ya.
uzaklaşmış oluyor diğer atomlar.
Sonra bu tarafa geliyor böyle şeyleri A, B, C, D.
Dur annem dur.
Az önce de anlattım.
Bak buradan da saatleri öğretiyoruz.
Mesela saat mantıklı, güzel.
Aynen.
Bak burada yalnızca şey yok yani her şeyi maddede
Burası da güzel aslında.
50 dolar eder boyunca.
açıklamaya çalışan birisi ahlakını
Yok.
50 dolar mı?
50 dolar çok.
Evet, Amazon'da 50 dolarmış ya.
Şuradan başlarsınız.
Vallahi mı?
Ya atom olarak nasıl son derece daha vacip.
Ama çok oyalandırıcı bir şey bence.
Ya bilmiyorum, arkadaş bayağı oyalandık.
Ondan sonra bu defa da konuşulması gereken büyük ürünlerden, çünkü materyalizm her şeyin
<laughs>
Sıkıldım şu an.
açıklaması maddede olmuş oluyor.
Sıkıldın mı?
Elimizde ve biz meseleyi onun rahat bir şekilde açıklama yapabileceği bir alana çekmiş oluruz.
Çevir. Diğer tarafını çevir sıkıldıysan.
Çok güzel bir oyun.
Burası kalır burada.
Eğlendin mi?
İşte burası doldurulabilir.
<laughs> Mama.
Evet, shower. Patates çekirdeği.
Bu da Dubai chocolate'lı cheesecake'i. Bu da fıstıklı cheesecake. Hepsi çok güzel. Bu da Dubai çikolataları. Aa, Dubai çikolataları 20 dolarmış. Ama bayağı iyi. Bu da pastaları. Şu pasta çok güzelmiş ya. Burada baklavaları var. Var. Evet, bir UFO görme umuduyla, pardon, bir havai fişek görme umuduyla. Aa, UFO.
Aha UFO.
UFO.
Vallahi drone bak.
Vallahi deme şimdi.
Vallahi drone. Vallahi billahi drone. Yemin ederim drone var bak havada. Görüyor musun bak şu binanın üstünde.
Aa, drone. Balon. Aa, hayır, drone bu.
Ne balonu lan? Poşet mi lan o?
Bir şey düşüyor.
Helyum balonu.
Helyum balonu. Biz de drone sandık şu an. Malum her yer drone.
Allah'ım geliyor cancel cancel.
Abo.
45 saniye kaldı, çok heyecanlıyım. Çok büyük değişiklikler olacak hayatımızda.
Bak hiçbir şey olmazsa küserim ya. Bir şeyler patlatsınlar.
Niye kaldı işte?
Saniye.
13, 12, 11. Neredeyiz?
Kore restoranına geldik şimdi.
Kore restoranı.
Sushi yiyeceğiz. Kore mi? Sadece acaba. Bu da turşu, bu da bu kimchi, bu da şey, bu da <laughs> salatalık. Ben şundan başlayacağım çünkü acı acı.
Nasıl güzel alıyorlar görüyor musun? Wow.
Bu çok güzel.
İyi geçti.
Şu kırmızı olan acı.
Bak şimdi bunu İlker böyle alıyorsun. Bunu buradan kırmak suretiyle veya kırmasan da olur.
Küçük parça alsam olur mu?
Kırmasan daha iyi olur. Şunu bir yere sokuyor musun şu parmağını ama tam olarak nereye gidiyorsun?
Evet, yorumlarınızı alalım.
Geldi.
Sena Hanım.
Boncuğum.
Evet, ana yemek geldi.
Thank you.
Evet.
Hadi bakalım. Sushi test.
Çok güzel.
Kolum ağrıdı hadi.
Ben çok
Çabuk yorumda bulun.
Turşusu çok acımış.
Ben çok beğendim.
Afiyet olsun. Arigatou gozaimasu.
Bu zahter mi? Bir dakika koklayayım. Bu işte, evet bu.
Tam bir koklama.
Bunu zeytinyağına batırıp yiyoruz. Hataylılarım. Evet. Hafız burada kendisi bize yemek hazırlıyor. Bir de Talha abi. Değil mi Talha abi?
Bu da mutfağımız.
O
O hazırlamıyor bu. Bugün nöbetçi benim. Bunların hepsini ben hazırladım.
Aa, Talha abi hazırlamış.
Hafız nasıl bir şey bu kardeşim ya?
Herkes hafızalarında zeytinleri. Burası bir bekar evi yalnız.
Zeytinleri yok. Melemenimiz de var.
Menemeni de mi var? Oo. Melemenler. Vay be. Bir stokları var burada. Kabak tatlımız. Nasıl tadı, baktın mı Esma?
Bakmadım henüz, bakacağım.
Kimin kabak tatlısı? Kamil abi senin mi?
Şu benim Aydın usulü, bu Enes'in Hatay usulü.
Kim doğru yapmışsa onlara 10 puan koyacağım.
Bilemeyen şu kapıyı mı kullansın?
Mesela işte
Mesela eşinizin en sevdiği renk dedi. Tamam mı? Ben mesela Yunus'unkini söyleyeceğim. O Esma benimkini söyleyecek.
Bence de.
Doğru cevabı da yazmamız
Hem kendiminkini hem onunkini mi yazayım?
Evet. Hem kendimizinkini hem onunkini yazmamız gerekiyor. Doğru bilmek
Mesela kendi doğru cevabı kendin için.
Tamam, o zaman kendi yazıp bir cevap, onunki yazıp bir cevap.
Evet. Evet.
Aynen.
ÖSS'de bile bu kadar strese girmedim.
Tezgah lan 10 veya 10. Şu anlık 10 soru hedefimiz. Eğer hızlı giderse 15'e de devam edebiliriz.
Rakamlara
Abi 5'e kadar boşalmazsa 5'ten sonra devam ederiz.
Eşinizin favori mevsimi hangisi? Kamil abi ne yazdın?
Ben ilkbahar, eşim yaz.
Ben eşime kış yazdım, kendime yaz.
Kışı kim sever?
Kamil abi 10.
Dünyada hangi insan Adam mangal yapıyor her gün. Nasıl kışı sevsin ya?
Mikail abi Sena abla.
Sonbahar dedim ben.
Heating sevmiyorum.
Sonbahar ben, sen ilkbahar.
Ben Sena'ya sonbahar yazdım, kendime de sonbahar yazdım.
İkisi de yaz yaz yaz.
Ben Esma'ya sonbahar dedim.
Evet.
Bak bak. Nerede oturmuşuz?
Ben Yunus'a sonbahar dedim.
Kış.
Patladınız mı?
Nasıl sonbaharın o renkleri senin hoşuna gitmiyor muydu?
Sen neyin giydiğini söyle ya.
Ben de
Fark etmez.
Sen yazı savundun.
Ama daha yazı tam
Siz var ya.
Tamam abiler.
3.
Daha 7 tane soru var ya. Tuba acele etmeyin. Bunlar iyi gidiyor.
Ama bunlar flörtten yeni çıktılar. En sevdiğim mevsim, en sevdiğim yemek.
En az 10 saat telefonda konuşuyorlar.
Bizi kaç yıl geçti üstüne?
Şimdi tatile gidecek olsanız.
Dağları mı tercih ederdi, denize gitmeyi mi tercih ederdi?
Deniz deniz.
Deniz deniz.
Tamam.
20 alalım oraya.
Mikail abi, Sena abla.
Deniz.
Deniz evet ben.
Bunlar zaten Florida ekibi.
Mikail Dağ.
Dağ gibi adamı yıktınız be. Ben deniz yazdım.
Bana ne yazdın?
Yani senin için dağ yazdım, kendim için senin için deniz yazdım, kendim için dağ yazdım. Yani senin için dağ yazdım, kendim için senin için deniz yazdım, kendim için dağ yazdım. Abi 5. sorudayız, hala avukat arayan yok. Devam.
Beşinci soru geliyor. Haydi bakalım. Eşiniz sabahçı bir insan mı, gececi bir insan mı?
Güzel soru kanka.
Söylüyorum. İkimiz de sabahçıyızdır. Yani sabah erken kalkarız. Ben çocuklarla...
Ya ben gececi şey yapıyor.
Gececisin sen, uyumayı seviyorsun sen.
Ya tamam bir dakika.
Mikail abi, Sena abla.
Gececi yazdım.
Ben de gececi yazdım.
Ha, anladın mı?
Tamam.
Yok biz sabah erkenciyiz ya.
Yunus abi.
İlk doğrumuz bu.
Ama ben soruyu yaptım.
Talha abi, Hande abla.
Gececi gececi.
Gececi gececi.
Eşinizle ilk tanıştığınız günde hangi kıyafeti giymiştiniz?
Oha, aynısını soracaktım.
Oo. Üst kısım, renk.
Hayır canım ben renk körüyüm oğlum, nasıl şey yapayım?
Abi.
Allah çarpsın renk körü olsa.
Benimkini biliyorum.
Benimkini de bilmen lazım.
Yaz işte.
İlk yüz yüzeden bahsediyorum.
Lan ben kendim de giyiyordum hatırlamıyorum.
Yani.
Tamam işte bir ceket var. Ben kendim hatırlıyorum.
Beyaz mont, bir. Uzun siyah etek, üstünde lila, pembe, açık mavili kazak.
Adıyaman siyah pantolon. Oo.
Sena abla şaşırdı.
Pierre Cardin'e kadar gidiyorum marka.
Bir de şey, gri şey, şey şalı.
Ya biraz
Eşiniz size ilk ne hediye aldı?
Tamam, altın kolye aldı o bana. Ben de ona ilk akıllı saat aldım. Sen?
Ha doğru, akıllı saat doğru.
Ne zaman o? O 7 yıl, 8 yıl bir şey almadı.
Hayır,
Mikail abi, Sena abla.
Bir dakika, bunlar mesajlaştı.
Vallahi yok, yemin gösterebilirim. Sena bana şey aldı, yeşil mont.
Solmayan bir gül içinde kavanoz.
Evet, kavanoz içinde gül aldı.
Solmayan.
Solmayan gül.
Bu zor bir soru ya. Bakalım.
Evet.
Esma abla.
Yunus bana atkı almıştı beyaz. Yumuşak böyle.
Bak kontrol et.
Aynen.
Tamam abi.
Ben ona tahta kalem almıştım.
Aa doğru ya. Ben doğum günü eğitim. Ben boyunluk yazdım, beyaz atkı.
Ben sana bileklik aldım sonra şey oldu ya.
O bana kupa bardak aldı, yazdım.
Ya Kupayı sildik çünkü bileklik ilkti.
Ben ona
Kupa ikinciydi.
Kupa birinciydi, bileklik ikinciydi. Diye ben.
Sizin en sevdiği tatlı.
Oo, zor zor soru var.
Çok zor soru.
Çok zor yani.
Mesela ben Mesut'unkini biliyorum.
En sevdiği
Ben hepsini seviyorum lan.
Hayır, güzel güzel soru ya.
En sevdiği yemek dediler.
En sevdiği yemek.
Bunu bilirsin.
Bunu da bilin bize.
Bir dakika dur.
Yemek öyle. Eşin oruç, tamam mı? Eşin oruç.
Bence hiç zor bir soru değil.
Ve ona hangi yemeği yollarsın?
Abi zamanı getirdiği şartlara göre değişir bu.
İftar açması için hangi yemeği yollarsın?
Abla kahvaltı için farklı seviyorum. Öğlen için farklı Tamam abla
Yemek diyoruz yemek. Ama şöyle tatlı mesela her gün yemezsin. Yemeği her gün yiyorsun. Bilirsin.
Özünde şekerdir. Hepsi şekerdir yani. Aynen, sevmediğin yemek. Sevmem biliyorsun.
Her şeyi yiyor ya.
Esma hakikaten her şey.
Ben ne sevmiyorum ya.
Tek başındasın.
Kardeşim daha yeni evlisiniz.
O defteri kafaya atarlar.
Bana çok spesifik bir yemek.
Eşinizin en sevdiği meyve içeceği. Meyve içeceği. Aynen tatlı meyve içeceği.
Meyve suyu değil mi lan? Meyve suyu dedim ona.
Meyve suyu ama. Hakikaten
Abi eşinizin en sevmediği özellik. Ne? En sevmediği
En sevmediği özellik oğlum.
Batak çeklerimizi.
Aa Esma ben yedim.
Olsun buldum alıp tarafa. Benimki de geliyor hemen servis.
Tamam. Gül şeklinde. Ne bu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Beğendin mi?
Oo bayağı iyi.
Yani gerçekten şeker oranı çok iyi değil mi?
Aynen. Hani öyle Amerika'daki şeyler gibi baymıyor seni.
Teşekkür ederiz Esma. Bize bu tadı tatmadan gitmeyin dedi New Jersey'ye.
Yine gelin Chicago'ya diye bu.
Böyle bir şeyi de hiç böyle bir şey görmemişiz. Böyle bu var mı acaba New Jersey'de?
Canım buna çekiyor. Bunu aşerdim bir de karpuz. Başka hiçbir şey aşermedim abi.
Yasemin'le Elis bize çorbalar, tepsi kebapları, çiğ köfteler hazırlamış. Ama çiğ köfte
Evet. İşte çorbasını içiyor. İçiyorlar.
Çiğ köfte bakın Amerika'da yiyebiliyoruz.
Ve burada da Evet, bu nedir Enes abi?
Bu Hatay tepsi kebabı.
Hatay tepsi kebabı şöyle ışığı almasak.
Niyetiyle yapılmış.
Aynen. Yarısı yarı Türkiye.
Şöyle muazzam bir görüntüsü var maşallah. Birazdan bunu gömeceğiz. İnşallah.
Uçağa bineceğiz, o yüzden gelip burada kahvaltı yapmaya.
Dusty roads and evening skies. Tractors hum while the barn owl flies.